Demir Grup Sivasspor, Uğur Çiftçi ile 4 yıllık yeni sözleşmeye imza attığını açıkladı. Kulüp tesislerinde Başkan Mecnun Otyakmaz'la bir araya gelen Uğur Çiftçi, kendisini 4 yıl daha Demir Grup Sivasspor'umuza başlayan sözleşmeye imza attı. Kırmızı Beyazlı ekibin sezonu Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak bitirdiğini anımsatan Otyakmaz, taraftarlar sevinirken yönetim olarak transferlere ağırlık vermek durumundayız. İlk sözleşmemizi de sözleşmesinin bitimine bir yıl kala Uğur Çiftçi ile uzatmak yönünde karar aldık dedi. Otyakmaz, sözleşmenin hayırlı olmasını dileyerek inşallah burada futbolu bırakacak şekilde unutulmaz takım kaptanları arasında yer alacak bir birlikteliğimiz olur diye konuştu. Uğur Çiftçi ise bana güvenen kulüp başkanımıza, yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Bu forma altında kanımın son damlasına kadar savaşacağıma söz veriyorum ifadelerini kullandı. Sözleşmesini uzattığı için mutlu olduğunu vurgulayan Uğur Çiftçi, uzun yıllar Sivasspor forması giymek istediğini belirtti. Kaynak beIN Sports.